Merhabalar efendim, Seda Akgül Official'dayız. Şimdi hep kadın erkek ilişkilerini anlattım. Bundan sonra da anlatmaya devam edeceğim. Ayıptır söylemesi, diğerlerinin aksine bu konuda eğitimimiz, psikolojik danışmanlık diplomamız falan var. Rahat olun, rahat rahat. Bu iş bende. Şimdi dün kendi aramızda ne konuşuyorsak onu sizinle konuşacağım. Çünkü hepimizin ortak problemi. Balık etli kadın makbul müdür? Balık etli zaten böyle doğulur yani. Belli bir kemik yapın, belli bir iriliğin, belli bir çapın varsa onu fazla erittiğin zaman e, bakımsız bir katıra, affedersiniz, ya da böyle bacakları fazla ikiye ayrılmış, yolunmuş tavuğa benziyorsunuz. Yani vücut yapınız neyse onu en doğru kullanmak en iyisi. Sizde ne varsa onu ön plana çıkararak cazibenizi koruyabilirsiniz. Dünyanın en güzel kadınlarından, İtalya'nın güzellik sembolü ve güzellik kraliçesi Sofia Loren'in bir lafı var. Cazibe yüzde elli sende olan, yüzde elli de karşındakinin zannettiği. Yani aslında cazibe enerji meselesi. Kimse senin kal, yani erkeklerin de mezurayla dolaşmıyor. Erkekler üç G sever. Nedir o üç G? Gönül, göz. Tamamen şaka yapıyorum. Tabii ki sağlıklı bir erkek bir kadında kendinde olmayan ve kadının üremesiyle ilgili, gerçek kadın olmasıyla ilgili üç şey sevecektir. Göz, göbek ve gönül diyeyim şimdi. Sosyal medyada da olsak bir akıllı durayım. Bu üçü. Şimdi bu üçünün oranları ne olmalı? O önemli. Bir bakıyorsun Beyoncé bir çıkıyor. Beyoncé yirmi kilo verdi bir film için. Ee, Dream Girls diye bir filmde oynadı. Hiçbir kimse onu, özellikle de siyahiler, zayıf beğenmediği için kadın kiloyu geri aldı. Şimdi balık etli, çatır çatır, esnek. Ha, ama ne yok? Göbek yok mesela. Fit. Yani diri ve iri. İri olacaksanız diri olacaksınız. Bir de ona dikkat etmek lazım. Göğüs. Göğüs sevmeyen erkekte bir sıkıntı vardır. Çünkü zaten erkekler e, annelerini emerek hepimiz gibi, bütün insan evlatları gibi e, yetiştiği için ne demek göğüs sevmemek? Ne demek işte küçük göğüs takıntısı? Ne demek üzerinize gelip de çok mu yedin, az mı yedin, belin kalınlaştı, iki kilo daha ver, şişmansın, şusun, busun. Bahane arayan erkektir. Gider sizden yarım metre daha kısa, kırk dört beden bir kadına da ertesi gün evlenebilir. Bunları geçin. Siz enerjinizi yüksek tutun. Mesela ben kendim e, koca bulduğumda yüz üç kiloydum. Valla beni boşadığında da elli sekiz kiloydum. Bunun kiloyla alakası yok. Ha diyeceksin ki niye bütün zengin adamların yanında otuz dört beden kadınlar var böyle incecik güzel. O kadınlar ünlü.
O kadınlarla bunlar prim yapıyor. O kadınlarla bunlar adlarını şeye çıkarıyor. İşte Playboy. Demek ki bunlarda bir şey var bu adamlarda. Bu kadınlar bunlara yanaşıyor ve biz de yanaşalım. Aslında sağlıklı bir erkeğe sorduğun zaman yanına istediği kadın aslan gibi kadın, kadın gibi kadın, güzel kadın, cilveli kadın. Önce enerji ve kadınsılık. Örnek vereyim Sibel Can. Sibel Can bence kırk dört bedende oldu biliyorsunuz. Kadıncağız otuz altı bedendi. Her kilosuyla geçerli bir kadın. Çünkü dişi, cilveli ve ha kiloluyum he değil. Kiloluysa bile, bakın rejim yapacaksanız bile bugün size en yakışan kıyafeti giyin. Sizi en hani ya zayıflayınca alırım yapmayın işte. O zaman zayıflayamazsınız. Bugün kendinizi güzel hissedin. Bugünden kendinizi güzel hissetmeye başlayın. Daha sonra ufak ufak ah, bugün iki yüz elli gram verdim yarın bu. Hatta tartılmayın. Ee, kendinizi beğendikçe ve insanlardan iltifat gördükçe daha çok dikkat eder hale geleceksiniz zaten. Sonra mesela başka öyle bir kadın söyleyeyim, Hadise. Şimdi bu o, Super Bowl kupası vardı. Shakira ile Jennifer Lopez çıkmış, kadın altmış sekiz doğumlu, elli iki yaşında. Direkt dansı yapıyor. O hareketleri ben yapsam şurada düşüp bayılırım yani. Dalağım patlar. Ama e, ikisi de olağanüstü. İkisi de kalçalı, ikisi de etli butlu. Ama cazibeliler. Yani ben hani işte bundan önceki yirmi yıl önceki Türkan Şorayların güzellik anlayışını size anlatmayacağım. Önemli olan sizin kendi cazibenizin ve nerenizin güzel olduğunun farkında olmanız ve erkeğe özgüvenli yaklaşmanız ve dişi enerjisi vermeniz. Emin olun o adam size gelecektir. Ya ben inanamıyorum böyle koca göbekli, işte benden büyük göğüsleri olan adamların tutup da şuranı erit, buranı erit, buran kalınlaşmış, şuran şöyle olmuş dediğini. İnsan vücudu su toplar, su alır, su verir. Kadında yağ oranı fazla. Fazla yağ oranı fazla su toplar. Ama daha çabuk da verebilir. Ee, her kadına göre giyilecek doğru kıyafetler vardır. Ve gerçek erkek dediğim e, kadındaki o kum saati dediğimiz şöyle <laughs> yapıyor. Bölümlerle ilgilenir. Bununla ilgilenmiyorsa sağlıksızdır. Bir problemi vardır. Çok zayıf kadın istiyorum. Asla kalçası olmasın, göğsü de olmasın, böyle dümdüz. Androjen gibi bir şey gelsin bana falan diyorsa geçti onlar. O adam seni memnun edebilecek mi? Sen onu düşün bakalım. Çünkü ciddi eksikliği vardır. Neyse. <laughs> Adamları her zaman gibi çok seviyoruz değil mi? Hep böyle güzel güzel. Ee, önemli olan mutlu ve neşeli kadındır. Bir erkeğin yanında böyle enerjik duran, neşeli, kahkahalar atan, ondan sonracığıma hangi bedende, hangi saç boyunda, hangi göz renginde olursa olsun ona kendini iyi hissettiren, alışkanlık yaratan kadın güzeldir. Hepimiz güzeliz. Herkes anasından bir seksen doğmuyor. Değil mi?
İşte Ebru Şallı bir altmış yedi. Ne oluyor? Modelim mankenim değil. Manken değil, model. Kaç kilo? yirmi iki. <laughs> Her erkek beğenir mi? Hayır. İşte başka bir kadın var. Mesela Hadise. Ben bayılıyorum. Beyoncé'den ne farkı var fizik olarak? Zayıfladı, sıradanlaştı. İnce, uzun, direk gibi bir sürü kadınımız var. Ama dişilikli, kişilikli, e, seksapelli, e, ağırlığı olan kaç tane kadınımız var? Ben sayamayacağım. Yok yani benim öyle bildiğim dizi oyuncuları birbirine aynı. Herkes birbirine aynı. Biz erkeklerin bize erişimini aşırı kolaylaştırdığımız için bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Adam diyor ki her türlüsünü alırım, yirmilik alırım, on sekizlik alırım. Ya bırakın rejimi, zaten şu korona çıktı. Bak diyetisyenler rejimi yasaklamış. Spor yapın. Olimpiyatlara katılmıyorsunuz. Öyle spor salonlarına para vermek, yani koca vermek için spor salonlarına, koca bulmak için spor salonlarına gidiyorsanız gidin gidin. It's okay. O olur. Oralarda tanışabilirsiniz ama rica ediyorum. Ee, o şey bisikletin üzerinde dudağınıza kırmızı ruj sürüp de çıkmayın. Olur mu? O çok böyle sahte duruyor. Spor yapıyorsanız da spor yapıyormuş gibi yapın. Arada gidin böyle arkada kendinize su filan sıkın da terlemiş havası uyandırın bari. Hani yoksa öyle olmuyor. Ya onun yerine çıkın yürüyün. İki nefes alın. Bir yoga yapın. Yüzmek seviyorsanız yüzün. Yani herkes aynı sporu sevecek, aynı vücut, squat yapacağız, kalçamız havaya bakacak illa böyle filan diye bir durum da yok. Onu nasıl gösterdiğin önemli. Onu nasıl sunduğun önemli. Onu nasıl taşıdığın. Kendini taşımak diye bir şey var. O yüzden erkekler, hatta erkeklerin yüzde doksanı balık etli kadın sever. Ama kendini bırakmış, kalça kırk dört beden, göğüs otuz dört beden demiyorum. Orantısıyla, işte kendini severek, her sabah rujunu sürüp parfümünü sıkıp dişlerini fırçalayıp ben güzelim diyerek dışarı çıkan kadını sever. Anlatabiliyor muyum? Ne zengin adamların yanında ne kadınlar görüyoruz diyorsunuz. Onlar gördükleriniz işte iki tane magazinde çıkan iki tane uzun leylek bacaklı ki onları da yakından görün. Ben gördüm mesleğim icabı. Şöyle kafanızı çevirip bakmazsınız biliyor musunuz? Şuradan geçen etli butlu aslan gibi bir kadına yurt dışına da yurt içinde de herkes elli kere dönüp bakar. Onlara şöyle yapmazsınız. Hepsi aynı. Ay oyuncuymuş, ay meşhurmuş. Fark bile etmezsiniz. O yüzden kendinize barışın rica ediyorum. Kendinizi olduğunuz gibi sevin. Bugünden yarına yirmi kilo vermek mümkün değildir. Hızlandırabilirsiniz bu süreci ama şart da değildir. Bugün süsleniyoruz, püsleniyoruz. Olabileceğimizin en iyi haline geliyoruz. Kendimizi en iyi gösteren kıyafeti giyiyoruz. Şu, bakın Şu hatayı yapmayın. Kilom var diye bol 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 giyinip de bol eşofman altları, bol tişörtler, bol bilmemlerle kendinizi saklamayın. Siyah alın, koyu renk alın, lacivert alın, kahverengi alın, beyaz gömlek alın, siyah pantolon alın ama oturan alın. Hiçbir zaman dişiliğinizi hiçbir şeyle gizlemeyin. Dünyadan örnek alın. Aslında en tatlı şey ne? Hiçbirimiz rejim yapmayıp hepimiz tombullaşsak, erkekler nasıl olsa tombul sevmek zorunda kalacak. Bu da fena bir fikir değil, kabul edelim. Ama olmuyor öyle işte, rakipler zorlu. Ya anoreksik oldu bütün millet, sağlıksız oldu. Bu kadınlar güzel değil. Bu kadınlar kadın değil çünkü kadına ait olması gereken uzuvları eksik. Yani her şey fiziksel değil ama ben hiçbir kadının bu uğurda kendine güvenini yok etmesini istemiyorum. İstemediğim bir başka şey daha var. Beni dinleyip dinleyip kaçmayın, abone olun. Yorum yapın sayfamın altına. Benim konuşmamı istediğiniz konuları, medyatik ilişkiler olur, kendi ilişkiniz olur, yaşadığınız sıkıntılar olur. Yazın, cevaplayıp buradan sizinle paylaşayım. Çünkü artık kendi setup'ım var ve sık sık video koyacağım. Bunu güzelce yapalım. Abone oldukça ve yorum yaptıkça benim de sizinle paylaşımım çoğalacak elbette. Ee, ve inanın birbirimize çok faydamız olacak. Çünkü mutlu olacağız. Mutlu olmaya geldik biz. Anlatabiliyor muyum? Ve mutlu olmak için ister inanın ister inanmayın üç şeye ihtiyacımız var. Bir tanesi iş. İş, ev hanımlığı da iştir. Onu da yapacaksın. İlla hani git tapu kadastroda devlet memuru ol demiyorum. Ee, benimki de iş. Herkesinki iş. İkincisi sosyal hayat ve hobiler. Üçüncüsü de eş. Eşinizi, yani erkeğinizi, ilişkilerinizi diğerlerinden ayırmayı başarın. Unutmuyorsunuz, Seda Akgül Official abone oluyorsunuz. Benimle ilgili olumlu olumsuz yorum yazıyorsunuz veya konuşmak istediğimiz ne varsa size ait, bize ait, hayata ait onları paylaşıyorsunuz. Çatır çatır çekiyorum buradan videoları, yolluyorum. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.